Şuraya bak, yirmi bin nüfuslu mahallede on beş bin kişi muhtar adayı olmuş.
Koltuğunuz tehlikede muhtarım.
Ne yapmalıyım peki?
Sosyal medya hesaplarınızdan yaptığınız hizmetleri paylaşalım muhtarım.
İyi de ben hiçbir hizmet yapmadım ki.
O zaman biz de olan hizmetleri siz yapmış gibi gösteririz.
Doğru lan, üstümü giyineyim çıkalım. Sevgili numuneler, aşırı yokuş olan bu yola sizler için merdiven yaptım.
Demek sendin. Niye böyle bir şey yaptın lan?
Hizmet için.
Senin de yapacağın hizmetin de.
Ne oldu lan?
Ne olsun var lan? Mahsur kaldık burada. Ne inebiliyoruz ne çıkabiliyoruz.
Keşke bu merdiveni yapan kişi engeller için asansör yapsaydı.
Eskiden yokuş da olsa yine inip çıkıyorduk.
Yürü gidin lan bu mahalleden.
Geçen dönem oyumuzu sana verdik. Bu dönem oyum oy yok.
Bu ne iş lan? Yapmadığımız projeden oy kaybettik. Saygıdeğer... Bu mahallenin adı neydi lan?
Numuneler muhtarım.
Saygıdeğer numuneler, bu yolları biz bu hale getirdik.
Demek sendin. Niye böyle bir şey yaptın lan?
Hizmet için efendim.
Yapacağınız hizmetinde, sizin de.
Yine ne oldu lan?
Daha ne olacak lan? Yollar bataklığa dönmüş.
Yardım edin.
Yardım et de çıkaralım şu adamı bataklıktan.
Geçen dönem oyumu sana verdim. Bu yolları senin yaptığını bilmiyordum. Bu saatten sonra sana oy moy yok.
Al işte yine yapmadığımız bir projeden oy kaybettik. Biraz aşağıdan çek lan. Bu fabrika atık sularını dereye akıttığı için kapattık.
Ne istedin lan bizden?
Siz kimsiniz?
Fabrikayı kapattınız, işsiz kaldık. Geçen dönem oyumuzu size verdik. Oy mu yok size.
Başkanım fabrikayı yeniden açıyoruz deyin.
Kapanan bu fabrikayı yeniden açıyoruz.
Yazıklar olsun lan sana.
Lan açıyoruz işte.
Ben hayvancılık işi yapıyorum. Hayvanlarım bu derede su içiyordu. Fabrikanız binlerce hayvanımı telef etti. Geçen dönem oyumu sana vermiştim. Bundan sonra oy moy yok. Yürü.
Ulan hiçbir şey yapmasaydık daha çok oy alırdık.
Muhtarım biz kazandık seçimi.
Nasıl kazandık?
yirmi bin kişilik mahallede bin dokuz yüz doksan dokuz kişi aday olmuş. Ben olmadım. Ben oyumu size verince ne oluyor? Siz muhtar oluyorsunuz.